Haftanın siparişleri serisi devam ediyor. Bölüm yirmi yedi ile karşınızdayım. Bir numarada otuz kitaplı minyatür kitaplık var. Müşterim istediği kitapların listesini yolladı. Hepsini minyatür hale getirdim. Fotoğraflarını yolladı. Bunları da çerçeve yaptım. Kitaplığı mora boyadım. Bir güzel paketledim. Yola çıkmaya hazır. iki numarada kedi gözü şeklinde dekor var. Müşterim kedisinin fotoğrafını yolladı ve gözünü bir dekor haline getirmemi istedi. Havayla kuruyan kilden hazırladım, boyadım. Arkasına ip ekledim. Böylece duvar dekoru olarak kullanılacak. Defalarca patpata sardım ve İstanbul'a yola çıkmaya hazır. üç numarada Etsy mağazamdan gelen bir bez çanta siparişim var. Bez çantaların ve tişörtlerin üzerindeki tasarımları daima kumaş boyasıyla elde boyuyorum. Yani baskı değiller, boyamak saatlerce sürüyor ve çok ciddi bir emek istiyor. Bittiğinde ütülüyorum, güzelce paketliyorum. Mutlaka müşterilerime böyle küçük notlar bırakıyorum. Siparişiniz için teşekkürler etiketi yapıştırdım ve Amerika'ya gitmeye hazır. Bu haftanın paketlerini de çantama attım ve kargonun yolunu tuttum. Size özel ürün hazırlamamı istiyorsanız Shopier mağazamdan bana ulaşabilirsiniz. Güle güle çocuklar.